Ali!
Keşke.
Herkese merhaba. Türk Dizi Analysis kanalına hoş geldiniz. Yine dop dolu, heyecan dolu, kalpleri yerinden oynatacak bir Arka Sokaklar videosu ile sizlerleyiz. Bu bölümde öyle olaylar yaşanacak ki kimse kolay kolay unutamayacak. Bir tarafta yılların tecrübesi Rıza Baba, diğer tarafta kendi içinde fırtınalar kopan Ali ve aralarında nefretle yanıp tutuşan Cevher. Peki Cevher gerçekten Rıza Baba'yı vuracak mı? Rıza Baba ölecek mi? Yoksa bu sadece büyük bir planın parçası mı? Zafer Ergin, yani Rıza Baba, Arka Sokaklar dizisinden ayrılıyor mu? Bu sorular şu anda herkesin dilinde. Ali ve ekip yeniden karşı karşıya geldiğinde yaşanacaklar hiç de tahmin ettiğiniz gibi olmayacak. Ali ve Pınar, Arka Sokaklar dizisine veda mı ediyor? Yoksa her şey bambaşka bir sona mı bağlanacak? Cevher'in yapacaklarından sonra neler yaşanacak? Kim diziden ayrılıyor? Kim geri dönüyor? Ve en önemlisi, Arka Sokaklar bu sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası birazdan bu videoda sizlerle olacak. Ama önce sizlerden küçük bir destek istiyoruz. Rıza Baba, Ali ve Pınar'ın dizimizden ayrılmasını istemeyen herkes videomuzu beğensin. Bakalım kimler hala bu üçlünün dizide kalmasını istiyor? Yorumlara da yazın. Çünkü bizce bu üçlü Arka Sokaklar'ın kalbidir. Son bölümlerde Ali'nin yaptığı o kötü olaylar izleyiciler arasında büyük bir yankı uyandırdı. Birçok kişi Ali artık eskisi gibi olamayacak dedi. Ama bazı izleyiciler hala umutla bekliyor. Belki döner, belki düzelir diyor. Yeni bölümde Ali'nin Pınar'ı kaçırmasıyla birlikte her şey alt üst olacak. Ali'nin karanlık tarafı bu kez tamamen ortaya çıkacak. Pınar'ın korku dolu gözleri, Rıza Baba'nın çaresizliği izleyiciyi adeta ekrana kilitleyecek. Diğer yanda ise Cevher boş durmayacak. Ali ve Rıza Baba'nın karşılaşmasından sonra onun yapacağı kötülükler dizinin bütün gidişatını değiştirecek. Bir yanda kinle beslenen bir düşman, diğer yanda içi yanmış bir baba ve arada kalan Ali. İşte bu üçgen yeni bölümün ana fırtınasını oluşturacak. Ekip hem Cevher'in planlarını engellemek hem de Ali'nin daha fazla hata yapmasını önlemek için nefes kesen bir mücadeleye girecek. Ama bu kez Hiçbiri kolay olmayacak. Çünkü herkesin içinde büyük bir ikilem var. Bir tarafta görev, diğer tarafta vicdan. Yeni bölümlerde Ali'nin yaşadığı pişmanlıklar adım adım onu değiştiriyor. Artık yüzündeki öfke değil, kalbindeki suçluluk konuşacak. Ali, yaptığı hataların farkına vardıkça eski haline dönmeye başlayacak. Ama bu dönüş kolay olmayacak. Çünkü her adımda geçmişin gölgeleri onu takip edecek. Yine de Rıza Baba'nın sabrı, merhameti ve inancı Ali için bir umut kapısı olacak. Yavaş yavaş Ali ekibe dönme noktasına gelecek. Eskiden olduğu gibi güçlü, sadık ve adaletli bir polis olacak. O geri döndüğünde sadece ekip tamamlanmayacak. Aynı zamanda yıllardır izleyicilerin kalbinde yer eden baba oğul bağı yeniden kurulacak. Rıza Baba'nın sözleri Ali'nin içinde bir kıvılcım yakacak. "Evlat, sen ne olursa olsun bizim bir parçamızsın," diyecek belki de. Ve işte o anda Ali'nin gözleri dolacak ama büyük fırtına henüz bitmedi. Çünkü Cevher hala orada ve hala planını tamamlamadı. Rıza Baba eve girip Ali'yi ikna ettikten sonra ikisi birlikte dışarı çıkacaklar. O an sanki her şey düzelmiş gibi görünecek. Ama bir anda sessizliği kurşunlar bölecek. Cevher, Rıza Baba'yı öldürmek isteyecek. Fakat işler planlandığı gibi gitmeyecek. Ali hiçbir tereddüt etmeden Rıza Baba'nın önüne atlayacak, kendini feda edecek ve o anda yılların hikayesi gözyaşlarıyla yeniden yazılacak, Ali vurulacak. Evet, vurulan kişi Rıza Baba değil, Ali olacak. Cevher ise istemeden kendi yetiştirdiği, kendi yolundan giden adamı vurmuş olacak. Bu sahne hem izleyiciyi hem karakterleri derinden sarsacak. Çünkü Cevher ilk kez pişmanlık hissedecek. Ama artık çok geç olacak. Ali yerde yaralı yatarken Rıza Baba dizlerinin üzerine çökecek. Etraf sessiz, herkes donup kalmış. O an sadece kalp atışları ve nefes sesleri duyulacak. Cevher ise kaçacak, yakalanmayacak. Ama bu olaydan sonra onun da sonu yavaş yavaş yaklaşacak. Cevher 725. bölümde ölmeyecek ama 728.
ya da 730. bölümde büyük bir hesaplaşmayla diziye veda edecek. Arka Sokaklar dizisinin yeni bölümlerinde sadece aksiyon değil, duygular da çok yoğun olacak. Bir yanda vedalar, bir yanda dönüşler ve elbette yıllardır özlenen yüzler. Ali'nin dönüşüyle birlikte Engin Müdür ve Murat karakterlerinin de diziye geri dönebileceği konuşuluyor. Sosyal medyada bu konu gündemden düşmüyor. Binlerce yorum, binlerce paylaşım. Engin geri dönsün, Murat olmadan ekip eksik kalıyor diyen hayranlar yapımcılara adeta çağrı yapıyor. Ancak gelen bilgilere göre Murat ve Engin Müdür yılbaşı tatiline kadar, yani Ocak ayına kadar diziye dahil olmayacaklar. Ama Ocak'tan sonra büyük sürprizler olabilir. Engin Müdür'ün geri dönme ihtimali oldukça yüksek. Murat içinse durum hala belirsiz. Çünkü Uğur Pektaş'ın başka bir projede yer alabileceği konuşuluyor. Ama düşünsenize, eğer her şey yolunda giderse Ocak ayından sonra Ali, Engin ve Murat yeniden aynı ekipte olacaklar. O eski ruh, o efsane ekip yeniden bir araya gelecek ve işte o zaman Arka Sokaklar bir kez daha tarih yazacak. Murat ve Engin Müdür'ün diziye geri dönmesini isteyenler videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilirler. Yorumlarda da yazın, sizce hangi karakterin dönüşü daha etkileyici olurdu? Unutmayın, Arka Sokaklar sadece bir dizi değil, bir efsane, bir hikaye, bir aile. Yıllardır hayatımıza dokunan, bize adaleti, sevgiyi ve fedakarlığı anlatan bir yapım. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.